İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Tarihi Havagazı Fabrikası Gençlik Yerleşkesi'nde Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan üniversite tercih günlerine katılan gençler, akran danışanları ve uzman rehberlerle bir araya geldi. Başkan Tunç Soyer, 1 Ağustos'a kadar sürecek program hakkında konuştu.
Çocuklarımız için, evlatlarımız için bir rehberlik hizmeti veriyoruz. Ve onların tercihlerini şekillendirmesine uzmanlarımız, öğretmenlerimiz ve geçen yıl benzer deneyimi yaşayan ve bugün öğrencilik yapan, üniversite öğrencilik yapan çocuklarımızla onları buluşturuyoruz ve tercihlerini doğru yapabilmeleri için onlara destek veriyoruz. Çok hayati bir tercih. Dolayısıyla da bütün geleceklerini belirleyecekleri bir karar verecekler. O nedenle olabildiğince geniş açıdan görebilmelerini, olabildiğince akıllarındaki tüm sorulara cevap bulabilecekleri ve berrak bir zihinle karar verecekleri bir noktaya getirmek istiyoruz. Buradan onlara söyleyebileceğim çok net bir mesaj var. İzmir'i tercih etsinler. İzmir özellikle gençlerimiz için çok cazibeleri olan bir şehir. Yani İzmir bütün Türkiye'nin bence en ayrıcalıklı şehri ama İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak da bizim onlara sunduğumuz birçok hizmet var. Yani barınma ihtiyacının giderilmesinden, işte öğlenleri veya akşamları üniversite kampüslerinde yemek veriyor oluşumuz. Çamaşırhane hizmeti vermemiz, kütüphane hizmeti vermemiz, 4 tane gençlik merkezimiz var. Öğrencilerimize yine ücretsiz etkinliklerden yararlanabilmeleri için bilet sunuyoruz. Şu anda Türkiye'nin belki en ucuz toplu taşıma yapılan illerinden biri İzmir. Kısacası İzmir tüm kurumsal kapasitesiyle gençlerimize ev sahipliği yapmak için kollarını açmış, onları bekliyor. Biz de İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak elimizden gelen tüm gayretle onları burada en mutlu edecek şekilde hizmet üretmeye devam edeceğiz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Gençlik Çalışmaları ve Sosyal Projeler Şube Müdürlüğü'nde görevli sosyolog Çiğdem Kumova, tercih uzmanı Ufuk Mayda, akran danışmanı Elife Jadoğu, Tuna Civan ve Meriç İpek Kesen birer konuşma yaptılar.
Bu yıl üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz üniversite tercih günlerindesiniz şu anda. Sınava girmiş ve danışmanlık hizmeti almak isteyen herkes aslında sadece gençlerle de sınırlı değil, herkese burada danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Öğrenciler tercih yaparken sadece sıralamaya gelen bölümleri tercih etmesinler. Hangi bölümler hakkında fikir sahibi olmak istiyorlarsa o bölümden öğrencilerle görüşsünler diye akran danışmanlarını ekledik projeye. Çeşitli üniversitelerde okuyan öğrencilerimiz var burada. Boğaziçi, ODTÜ, Ege Üniversitesi, Mühendislik, Tıp, Diş gibi bölümlerden, birçok bölümden öğrencilerden bilgi alıyorlar öncelikle gelen öğrenci. Kendi bölümünü istediği bölümden öğrencilerden bilgi aldıktan sonra bir tercih uzmanına yönlendiriliyorlar. Tercih uzmanıyla da birlikte De sıralama, nereden başlamalı, nereye gitmeli, bu hangi şehirde yapılır, akademik kadrosu nerenin başarılıdır, bu gibi konularda bilgi ediniyor öğrenciler.
Tercih yapacak öğrencilere kendi bölümlerimizi tanıtarak, sorularını cevaplayarak yardımcı olmaya çalışıyoruz. Daha çok kendilerini hatırlama ve tanımaya yönelik sorular soruyoruz. Ne yaparım, neyi isterim, ne beni mutlu eder gibi şeyleri kendilerine sormalarını sağlıyoruz.
Başta ben derece yaptım. Aklımda birkaç tane üniversite vardı tabii ki. Şimdi bunu hocalardan falan danışmak yerine bu akranlardan danışmak şöyle faydalı oluyor. Adamlar orayı önce gezmiş, bilmiş, okumuş oluyor. Onların tecrübeleri oluyor, anıları oluyor. Onlarla beraber okulu daha iyi tanıyabiliyorsun. Böyle bir faydası var. Hem de okula gitmeden önce mesela birileri tanışabiliyorsun mesela. Böyle güzel artıları var. Öyle yani.
Sürecimiz aslında yeni başlamasına rağmen çok güzel geçiyor. Burada özellikle akranlardan edindiğimiz bilgiler çok yararlı oluyor ve tercih döneminde çok işimize yarayacak.